Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı LGS 2. paket çalışma sorularını yayınladı arkadaşlar. 11 tane ilden sorular yayınlandı. Ben bu sorulardan seçip zor olanları sizin için çözüyorum. İlk olarak Bolu ilinin yayınladığı 15 sorudan 5 tanesini seçip çözmüştük. Onu izlemek için yukarıdaki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu paketlerde yayınlanan matematik soruların hepsini bir araya getirdim. 190 tane soru oluştu. Bu 190 tane soruyu direkt indirmek istiyorsanız yine yukarıdaki i harfine tıklayarak PDF olarak bu 190 matematik sorusunu indirebilirsiniz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden Diyarbakır'ın yayınladığı 15 tane sorudan 5 tanesini seçtim. Bunların çözümüne geçelim. Önce birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda A, B ve C doğal sayılarının asal çarpanları tabloda işaretlenmiştir. Verilen grafik A, B ve C sayılarının pozitif çarpan sayılarını göstermektedir. Burası da çarpan sayılarıymış. Verilen bilgilere göre A, B ve C sayılarının en küçük değeri için A çarpı C bölü B ifadesinin değeri hangisidir denmiş. Yani bizim burada A, C ve B'ye en küçük değerleri vermemiz gerekiyor. Peki bunu nereden yapacağız? İşte yukarıdaki tablolardan yararlanarak yapacağız. Önce A'yı bulalım. Bakıyoruz A'nın iki tane çarpanı var. 2 ve 5 asal çarpanlarından oluşuyor. Tamam, buraya 2 ve 5'i yazalım. Şimdi en küçük normalde 10 olur. Fakat A'nın bir de pozitif çarpan sayısı varmış. 8 tane çarpanı varmış. Ama ben 10 yaparsam biliyorsunuz 10 sayısının 4 tane çarpanı var. 1 çarpı 10, 2 çarpı 5. Öyleyse benim bu A sayısını bu 2 ve 5 sayılarını kullanarak büyütmem gerekiyor. Mesela küçük dediği için de 2'nin üstünü artırıyorum. Şunu 2 yaparsam bu durumda A sayısı 20 yapacak. Peki 20 sayısının çarpanları kaç tane? 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, bir de 4 çarpı 5, yani 6 tane. Bu da olmadı. Öyleyse benim birazcık daha artırmam gerekiyor bu A sayısını. A'nın üssünü 3 yapıyorum. Bu durumda A sayısı 8 çarpı 5'ten 40 yaptı. Diğer türlü bakın 5'in üzerini 2 yapsaydınız bu durumda sayımız 50 yapacaktı. Hem daha büyük olacaktı hem yine 8 tane çarpanı olmayacak. Bundan dolayı 2'nin üssünü 3 yapıyorum. Bu durumda A sayısı 40 yaptı. 40'ın çarpanları hemen bakacak olursak 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 4 çarpı 10, 5 çarpı 8. Bakın 8 tane çarpanı var. Öyleyse A'nın alabileceği en küçük değer 40 olmuş oldu. Bir de şöyle bir yöntem vardı. Onu da hatırlatayım ben size. Burada 5'in üzeri 1 arkadaşlar. Onu da yazalım. Asal çarpanlarını ayırdıktan sonra şu üstlerin birer fazlasının çarpımı pozitif çarpan sayısını veriyordu. Mesela şuradaki 3'ün bir fazlası nedir? 4 çarpı şu 1'in bir fazlası nedir? 2. Birer fazlalarını çarparsak pozitif çarpan sayısını buradan da bulabiliyor idik.
Şimdi geçelim B'yi bulmaya. B'nin çarpanları nelermiş? Bakıyorsunuz bir tane asal çarpanı var. O da 5. Ama çarpan sayısı 3. Arkadaşlar bunu da daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Bir sayının çarpan sayısının 3 olması için tam kare bir sayı olması gerekiyordu. Hatta asal bir sayının karesi olması gerekiyordu. Öyleyse bu da 25 olabilir. Yani 5'in karesi olabilir. 5'in karesi 25'in baktığımızda 3 tane çarpanı var. Nedir o çarpanlar? 1 çarpı 25, 5 çarpı 5. Dolayısıyla 1, 5 ve 25 3 tane çarpanı var. B'nin de en küçük değerini bulduk. Geçelim şimdi C'ye. C'nin asal çarpanları 3 ve 5'miş. 3 ve 5 çarpanlarından oluşuyor. Ama toplam çarpan sayısının da 6 olması gerekiyor. Öyleyse bunun üstlerini 2'ye 1 seçersek şu yukarıdaki kuraldan bu üssün bir fazlası 3 yapar. Bu üssün bir fazlası 2 yapar ve pozitif çarpan sayısı 6'yı verir. Öyleyse C'yi de bulduk. 9 kere 5 45. Hatta inanmıyorsanız 45'in çarpan sayısını buradan da bulalım. 1 çarpı 45, 3 çarpı 15, 5 çarpı 9. Başka da 6, 7 ve 8'e bölünmüyor. Bakın 6 tane çarpanı var. Evet, sayılarımız bulundu. Şimdi gelelim işlemimize. Bizden istenen A çarpı C bölü B isteniyor. A yerine 40 yazıyoruz. C yerine 45 yazıyoruz. B yerine de 25'i yazıyoruz. Bunu 5 ile sadeleştirirsek 5 kalacak. Burada 9 kalacak. Tekrar 5 ile sadeleştirirsek burada 1, burada 8 kalacak. Öyleyse 8 çarpı 9'dan değerimiz 72 olmalı. Yani cevabımız D olmalı. Hemen geçelim diğer zor sorumuza veya orijinal sorumuza diyelim. 10. soruda yine benim beğendiğim bir soru. Soruyu önce bir okuyup anlayalım. Yukarıda eş birim küplerle oluşturulmuş şeffaf iki oyuncağı olan Kübra, bu oyuncaklarını bir bütün halinde boya dolu bir kovaya tamamı batacak şekilde batırıp bir gün boyunca bekletiyor. Kovadan çıkardıktan sonra kurumuş olan oyuncaklarındaki bütün eş birim küpleri birbirinden ayırarak boş olan oyuncak sepetine atıyor. Buna göre oyuncak sepetinden seçeceği birim küplerden birinin tüm yüzlerinin boyasız olma olasılığı kaçtır denmiş. Şimdi bu bir olasılık sorusu olduğuna göre önce sorulan şeye odaklandık. Bize bu küplerden birini seçtiğimizde tüm yüzlerinin boyasız olma olasılığını sormuş. Öyleyse ben paydaya ne yazarım? Tüm küp sayısını yazarım değil mi? Tüm durum sayısı, yani buradaki tüm küplerin sayısı paydaya yazılır. Paya ne yazarım peki? Paya ise istenen durum sayısını yazarım. İstenen ne peki? Tüm yüzlerinin boyasız olması, yani boyasız küp sayısını da yukarıya yazarım. Önce sorulan şeyi belirledik. Şimdi soruda verilen ifadelerden bunları bulmaya çalışacağız. Önce tüm küp sayısını bulalım. Şimdi burada bakıyorsunuz bir sırada 3 tane küp var. Öyleyse ikinci sıra, üçüncü sıra. Yani şunun alt kademesinde 9 tane küp var. Bir de bu şekilde 2 kat daha var. Öyleyse 3 çarpı 3 çarpı 3'ten toplam 27 tane burada birim küp olduğunu söyleyebilirim.
Burada da bakın yine bir sırada 4 küp var. Bu şekilde kaç sıra var? 1, 2, 3, 4 sıra var. Dolayısıyla burada bir sırada yani en alt katta 16 tane küp var. Bu şekilde 4 sıra olduğuna göre aynı hacim bulurmuş gibi 4 çarpı 4 çarpı 4'ten burada da 64 tane küp var. Öyleyse toplam özdeş küp sayımız 91 tane. Bunu paydaya yazdık. Şimdi gelelim önemli olan kısma, yani boyasız küp sayısını bulmaya. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar buradaki bütün yüzeyler boyalı, buradaki bütün yüzeyler boyalı, buradaki bütün yüzeyler boyalı. Öyleyse boyasız yüzey var mı? Var. Bakın şunun şu küpün altında, bunun ise ilerisinde, yine bunun da ilerisinde, tam merkezinde, bu 27 tane küpün tam merkezinde olan küp boyasız bir küp olur. Yani burada bir tane var. Bunu kafanızda canlandırmanız gerekiyor. Diğer bütün küplerin mutlaka en az bir yüzeyleri boyalı olmuş oluyor. Gelelim buraya. Bunda ise boyasız küp kaç tane? Yine kafanızda canlandırmanız gerekiyor. Bakın şu 4 tane küpün ilerisinde olan, şu 4 tane küpün de tam altında olan, yine şu 4 tane küpün tam ilerisinde olan küpler var. Bu küplerin tüm yüzeyleri boyasız. Öyleyse kaç tane orada küp olmuş oluyor? Bakın bir sırada 2 tane, bu şekilde 2 sıra var. Toplam 4 tane oluyor bir katta. Ama 2 kat olduğu için 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 tane burada boyasız küp olduğunu buluyoruz. Öyleyse bunu da buraya yazdık. Toplam 9 bölü 91, yani 91'de 9 ihtimal seçeceğimiz küpün boyasız olma ihtimali, yani cevabımız C olacak. Evet, geçelim arkadaşlar 11. sorumuzda yine orijinal bir soru. Sorumuzu önce bir anlayalım. Dikdörtgen biçiminde tasarlanmış bir evin krokisi yukarıda verilmiştir. Bu evin oturma odası, banyosu ve çocuk odası kare şeklindeymiş. Hemen belirtelim. Oturma odası, banyosu ve çocuk odası kare şeklindeymiş. Yatak odası, tuvalet ve mutfağı da bir de salonu dikdörtgen şeklinde olup evin bölümlerinin alanları krokide belirtilmiştir. Yani verilenler alanlarmış. Güzel. Yukarıdaki verilere göre yatak odası ve salon arasındaki mesafe ile yatak odası ile salon, yani şurası bakın zaten soru işaretiyle gösterilmiş. Çocuk odası ile tuvalet arasında kalan mesafelerin, yani şurası, toplamları kaçar metredir demiş ama bizden tabii ki cebirsel ifade olarak sonucu istediği şıklardan gözüküyor. Şimdi benim bu sorulan şeyleri bulabilmem için tabii ki kenarlar gerekiyor. Kenarları bulabilmek için de soruda verilen bilgileri kullanacağız. Ne verilmişti soruda? Oturma odasının bir kare olduğu verilmişti. Peki oturma odası neresi? Burası. Kare olduğuna göre bu kenarla bu kenar birbirine eşit olmalı. Yani bununla bunu çarptığımızda bunu vermeli. Öyleyse zaten bakın a kare eksi 6a artı 9 bir tam kare ifade. Hemen bunu çarpanlarına ayıralım. Bunu çarpanlarına ayırırken diyordu ki bu neyin karesi? A'nın karesi. Bu neyin karesi? 3'ün karesi. Peki ikisinin çarpımlarının iki katı ortada var mı? Var. Ha, bitti öyleyse. Bu ifade a eksi 3'ün karesi olmalı. Neden eksi? Çünkü şu birinci ile ikinci çarpımın iki katı eksi olduğu için burası da eksi olmalıydı.
Öyleyse bunun bir kenarı a eksi 3 olmalı. Burada şuradan şuraya kadar yine a eksi 3 olmalı. Burası da a eksi 3 olmalı. Yine burası buraya eşit olduğu için dikdörtgen olduğuna göre burası da a eksi 3 olmalı. Bunu bulduk. Şimdi geçelim diğer kareye. Başka hangi kare var? Bir de ne demişti? Banyo kare demişti. Banyonun alanı 9 olduğuna göre buralar 3'e 3 olmalı. Hemen bunu da bulduk. Başka kare neresi vardı? Bir de çocuk odası vardı. Çocuk odasına bakarsak yine tam kare bir ifadeyle karşılaşıyoruz. A kare eksi 4a artı 4 bir tam kare mi? Bakalım şu birincinin karesi olmaya aday. Bu da ikincinin karesi olmaya aday. 2'nin karesi. Peki ikisinin çarpımlarının iki katı ortayı veriyor mu? Evet veriyor. Öyleyse burası da a eksi 2'nin karesi. Yani bir kenarı a eksi 2 olmalı. Burada a eksi 2 olmalı. Burası da a eksi 2 olmalı. Burası da a eksi 2 olmalı. Şimdi geçelim dikdörtgenlere. Dikdörtgenleri bulalım. Şuradan başlayalım. Bu dikdörtgenin bir kenarı a eksi 2 ise ben bu kenarla uzun kenarı çarptığımda alanı vereceğine göre hemen bunu çarpanlarına ayırıyorum şu bir kenarda. A kare eksi 2a'yı iki tane terimden oluşuyorsa, iki terim oluştuğunda arkadaşlar aklımıza ne gelmeliydi? Ya ortak çarpan parantezini alacağız ya da iki kare farkı. Fakat ortak çarpan parantezini alacağız. Burada iki kare farkı yok. A ortak çarpan parantezini alırsam birincide A kalacak, ikincide de 2 kalacak. Zaten çarpanlarından biri a eksi 2 burada var. O zaman diğer kenar, yani şuradan şuraya kadar olan kenarımız da a olmalı. Uzun kenarımız. Başka dikdörtgen neresi var? Salona geçiyorum şimdi de. Salonda bakın bir dikdörtgen. Hemen çarpanlarını ayırıyorum. A kare eksi 9 nasıl çarpanlarına ayrılır? Yine iki terimden oluşuyor. Ama bu defa iki kare farkı var. Bu a'nın karesi, bu ise 3'ün karesi. Öyleyse a eksi 3 çarpı a artı 3 diye iki kare farkından çarpanlarına ayrılır. Zaten bu kenar verilmiş a eksi 3. Öyleyse burası da a artı 3 olmalı. Şimdi geçelim diğer dikdörtgene. Mutfağımız da dikdörtgen. Bunu da çarpanlarına ayırırsak bakın 3 ortak çarpan parantezini alabilirim. 3a artı 12'yi. Öyleyse burada a kalacak 3 parantezini aldığımda. Burada ise 4 kalacak. Şimdi çarpanlarından biri 3 olduğuna göre diğer çarpanımız, yani burası da a artı 4 olmalı. Hemen şurayı da bulalım. Alanı eğer 6 ise kenarlarından biri 3 ise diğer kenar 2 olmalı. Şurası da 3 oldu. Şimdi gelelim sorulan şeye odaklanmaya. Sorulan şey bakın şurasıydı. Önce burayı bulalım. Burayı bulabilmek için tüm kenardan, yani şu toplam uzunluktan şu üçünü çıkartmam gerekiyor. Şu 1, şu 2, şurası da 3. Üçünün toplamını çıkartmam gerekiyor. Toplam kenarımız nedir? Bakın şurada bir tane A var. Şurada da bir tane A var. Etti 2A. Sonra bir de normal sayıları toplayalım. 2 artı 3 etti 5. 4 daha 9 yaptı. 9'dan da 3'ü çıkartırsak 2A artı 6 oldu toplam uzunluğumuz. Şimdi bundan çıkartalım.
Bu üçünü, yani a eksi 2'yi, a'yı ve a eksi 3'ü. Bu üçünün toplamı ne yapar? Bir defa 3a yapar. Eksi 2 ile eksi 3'ü toplarsak da eksi 5 yapar. Parantez mutlaka kullanıyorum eksi olduğu için. 3a eksi 5 bu üçünün toplamı. Bu üçünü çıkartırsam geriye sorulan yerlerden biri kalacak. Giriş kısmı kalacak yani. Bu eksi parantezin içerisinde dağıtırsak 2a artı 6 eksi 3a artı 5 olur. 6 ile 5'i topladık 11. 2a ile de eksi 3a'yı toplarsak bu sorulan şeyi 11 eksi a bulmuş olduk. Evet, şimdi geçelim koridorun genişliğini bulmaya. Bunu bulurken de yine önce bu kenarın toplam uzunluğu lazım. Bu iki parçayı toplayacağız. Toplam uzunluğu bulacağız. Nedir bu ikisinin toplamı? A artı 3 ile a eksi 3 toplandığında 3'ler birbirini götürecek ve geriye 2a kalacak. Bu 2a'dan çıkartacağız şu parçayla şu parçayı. Bu ikisinin toplamı nedir? A eksi 2 ile 3 toplandığında a artı 1 yapar. A artı 1'i çıkartıyorum. Bu eksiyi dağıttığımda eksi a eksi 1 yapacak. Yani geriye a eksi 1 kalacak. Burası da bulundu a eksi 1. Şimdi bizden istenen bu ikisinin toplamıydı. A eksi 1 ile 11 eksi a toplanırsa ne yapar? Onu da şurada yapıyorum. A eksi 1 artı 11 eksi a. A'lar birbirini götürür. 11 eksi 1 cevabımız 10 yapar, yani D seçeneği. Şimdi geçelim son sorumuza. Bu da seçtiğim son soru. Yine orijinal bir soru. Şekil 1'de kenar uzunlukları verilen dikdörtgen karton A ve B noktalarından ok yönünde şekil 2'de görüldüğü gibi birbirine dik olacak şekilde bükülüyor. Bakın burada dik olacak diyor, önemli. Bu şekilde katlanmış ve şekil 2 elde edilmiş. Daha sonra tekrar ok yönünde şekil 3'te görüldüğü gibi B noktasından dikdörtgenler birbirine dik doğrultu olacak şekilde bükülüyor. Son durumda oluşan şeklin kapladığı alan kaç birim karedir? Şimdi bize sorulan arkadaşlar oluşan son şekil, yani şu şekil 3'ün alanı sorulmuş. Önce bunun alanı bulabilmemiz için bakın burada iki tane dikdörtgen var. Bu dikdörtgenlerin uzun ve kısa kenarları lazım bana. Aslında kısa kenarlar biliniyor. Şu uzunluk şu uzunluğa eşit. Hemen buraya A'yı yapıştırabiliriz. Yine aynı şekilde buraya da A'yı yapıştırabiliriz. Çünkü bu kenardan sonuçta burası. Şimdi gelelim bunların, bu dikdörtgenlerin uzun kenarlarını bulmaya. Şimdi biz bunu buradan bu şekilde katlamışız ya. Dolayısıyla A noktası burası olduğuna göre şuradan şöyle çizgiler çiziyorum. Şimdi şu uzunluk şurası olmuş oluyor. Şurası. Dolayısıyla burası A. Şu uzunlukta bakın şurası olmuş oluyor. Burası da A. Dolayısıyla katladığımızda bu A şuraya gelmiş oluyor. Yani şu uzunluk da A olmuş oluyor. Hem de şurası 45 45 biliyorsunuz. İkizkenar dik üçgen olduğu için ve burası da dik olduğuna göre. Dolayısıyla bu parça bu parçaya eşit. Ve burada bir kare oluştu şurada. Bunun toplam uzunluğu da 2B artı A olduğuna göre ve burası B, burası A, o zaman buraya da B kalmış oluyor. Şu uzunluğu şuradan şuraya kadar B olarak bulmuş olduk.
Şimdi gelelim son katlamaya. Şimdi bu dikdörtgeni yukarıya doğru ok yönünde katlayınca şuradan katlıyoruz. Ve dolayısıyla şu uzunluk da B olmuş oluyor. Yani şu uzunluğun aynısı sonuçta buradan katlandı. Bu oluşan son şeklin alanı sorulmuştu. Şurası zaten B, bakın buradan buraya kadar B olduğuna göre burada hiçbir değişiklik olmadı. Burası da B. Öyleyse bu dikdörtgen alanı A çarpı B. Bu dikdörtgen alanı da A çarpı B. Toplam alanımız da AB artı AB'den 2AB yapacaktır. Yani B seçeneği olmalı. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Videolarımızı beğenerek, kanalımıza abone olarak, yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar hangi ilin zor sorularını istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.